Sizlere bugün bazı sorular yönelteceğiz ve verdiğiniz cevapları belirli puanlarla değerlendireceğiz. Bu soruların yanıtları test sonucunda kiminle evlenebileceğinizi ortaya çıkaracak. Hadi vakit kaybetmeden video içeriğimize geçelim. İlk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuzda evli olup olmadığınızı öğrenelim. Peki sen evli misin, bekar mısın, konuştuğun biri, sevgilin ya da nişanlın var mı? Eğer ki cevabın A ise bir puanı, B ise iki puanı ve son olarak C ise üç puanı bir yere not alın. Nerede yaşamayı tercih edersin? A. Olaylardan uzak, huzurlu ve sakin bir yerde. B. Şehir merkezinde. C. Şu anda yaşadığım yerden memnunum. Süreniz başladı. Eğer ki cevabın A ise bir puanı, B ise üç puanı ve son olarak C ise iki puanı bir önceki puanlarınıza ekleyin. Size verdiğimiz bu üç şeyden hangisi en sevdiğiniz? A. Karpuz, B. Çikolata, C. Soğuk kokteyl suyu. Seçmek için dilerseniz videomuzu kısa süreliğine durdurabilirsiniz. Eğer ki cevabın A ise iki puanı, B ise üç puanı ve son olarak C ise bir puanı önceki puanlarınızı ekleyin. Partnerinizin hatırlaması gereken en önemli şey nedir? A. Evlilik yıl dönümü. B. Doğum günü. C. Tanışma yıl dönümü. Eğer ki cevabın A ise iki puanı, B ise bir puanı ve son olarak C ise üç puanı bir önceki puanlarınızı ekleyin. Seni hayal kırıklığına uğratan şey nedir? A. Birisinin sana söz verip sözünü tutmaması. B. Birisinin sevmediğin şeyleri yapması. C. Evlendikten sonra partnerinin değişmesi. Eğer ki cevabın A ise üç puanı, B ise bir puanı ve son olarak C ise iki puanı önceki puanlarınızı ekleyin.
Peki sen bu insanlardan hangisisin? A. Evde vakit geçirmeyi seven biri. B. Aktif, yerinde duramayan biri. C. Bazen evde oturan, bazen de dışarı çıkan biri. Eğer ki cevabın A ise üç puanı, B ise iki puanı ve son olarak C ise bir puanı önceki puanlarınızı ekleyin. Hangi iş alanında çalışmak istersin? A. Turizm, B. Sağlık, C. Fark etmez. Eğer ki cevabın A ise bir puanı, B ise iki puanı ve son olarak C ise üç puanı önceki puanlarınızı ekleyin. Size verdiğimiz renklerden hangisini diğerlerine göre daha çok seversiniz? A. Kırmızı, B. Sarı, C. Mavi. Eğer ki cevabın A ise iki puanı, B ise üç puanı ve son olarak C ise bir puanı bir önceki puanlarınızı ekleyin. Peki sen hangi kişisin? A. Çok romantik bir insan. B. Anlayışlı bir insan. C. Ciddi bir insan. Eğer ki cevabın A ise bir puanı, B ise üç puanı ve son olarak C ise iki puanı önceki puanlarınızı ekleyin. Şu ana kadar kaç sevgilin oldu? A. Hiç sevgilim olmadı. B. Bir sevgilim oldu. C. iki veya ikiden fazla sevgilim oldu. Eğer ki cevabın A ise üç puanı, B ise bir puanı ve son olarak C ise iki puanı önceki puanlarınızı ekleyin. Testimiz bitti. Şimdi verdiğiniz cevaplara göre puanlarınızı toplayın ve sonuçları öğrenmek için videomuza devam edin. Sıra şimdi sonuçlarda. Eğer puanınız sıfır ve on arasındaysa komşunuzun çocuğuyla evleneceksiniz.
Puanınız on bir ve on iki arasındaysa üçüncü derece akrabanızla evleneceksiniz. Puanınız on üç on dört arasındaysa sınıf arkadaşınızla evleneceksiniz. Puanınız on beş on altı arasındaysa başkasının tanıştırdığı biriyle evleneceksiniz. Puanınız on yedi on sekiz arasındaysa çocukluk arkadaşınızla evleneceksiniz. Puanınız on dokuz yirmi arasındaysa sadece çevrim içi görüştüğünüz bir arkadaşınızla evleneceksiniz. Puanınız yirmi bir yirmi iki arasındaysa arkadaşınızın eski sevgilisiyle evleneceksiniz. Puanınız yirmi üç yirmi dört arasındaysa iş arkadaşınızla evleneceksiniz. Puanınız yirmi beş yirmi altı arasındaysa tanımadığınız biriyle evleneceksiniz. Puanınız yirmi yedi yirmi sekiz arasındaysa evlilik programında tanıştığınız biriyle evleneceksiniz. Puanınız yirmi dokuz otuz arasındaysa yurt dışından biriyle evleneceksiniz.